Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, 31 Temmuz 6 Ağustos haftası gökyüzü burcunuza nasıl yansıyacak? Sevgili yaylar, bu haftadan itibaren ilişkiler ve para gezegeni Venüs Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Bu da sizin para kaynakları, krediler, borçlar, vergiler, sigortalar alanınıza yerleşecek. Venüs bu haftadan itibaren sizin eğer borçlarınız varsa bunları ödemek için daha hızlı bir motivasyonla hareket edeceğinizi gösteriyor. Para kaynaklarınızı korumak için daha aslında akılcı adımlar atabilirsiniz. Gelirlerinizi sağlama almak, yatırım yapmak, ailenize belki yardım etmek, destek olmak için daha fazla enerjiniz olacak. Venüs'ün bu alanda yer alması, isteyen yayların ortak çalışmalara girmek alanında eğer bir fikri varsa ona destek verecek. Müşterilerden gelen paralar bu haftadan itibaren 3 hafta boyunca daha artabilir. Daha fazla iş fırsatı elde etmek için müşterilerinizle bağlantı kurabilirsiniz. Eğer yaratıcı çalışmalarınız varsa bu alanda gerçekten ilhama açık bir görünüm temsil ediyor Venüs. Kendinizi ruhsal olarak spiritüel konularla, metafizik işlerle, bilinçaltı çalışmalarıyla, psikoterapiyle veya rehberlikle de destekleyebilirsiniz. Bu 3 hafta boyunca bu tema için gerçekten harika bir fırsat var. Sevgili yaylar, burcunuzun yönetici gezegeni Jüpiter şans ve fırsatlar gezegenidir. Bu hafta derin dönüşümleri temsil eden Plüton ile bir kare açı yapacak. Bu aslında zorlayıcı bir görünüm olmasına rağmen size bence daha fazla enerji katacak ve sizi hedefleriniz doğrultusunda daha akılcı ve motivasyonu yüksek bir şekilde hareket etmeye yöneltecek. Arkadaşlarla ilişkileriniz bu haftadan itibaren daha net ve gerçekçi olmanızı gerektiriyor. Karşınızdaki insanlara kendinizi ne yapmak istediğinizi, ne yöne gitmek istediğinizi açıkça ifade eder bulacaksınız. Diğer taraftan para kazanmak, iş ve gelirleri arttırmak, bir işe odaklanmak, kendi değerinizi daha fazla ortaya koyacak bir çalışma yapmak isterseniz bir gelecek projesine başlayabilirsiniz.